Bu harita, Türkiye ve dünyadaki Boşnak nüfusunun dağılımını göstermektedir. Koyu mavi ile işaretlenmiş ülkeler, Boşnakların yoğun olarak yaşadığı bölgeleri temsil etmektedir. Bu dağılım, Boşnakların küresel ölçekteki varlığını ve etkisini anlamamıza yardımcı olmaktadır. Boşnakların dünya genelindeki dağılımı, nüfus ve kimlik koruma durumları ile birlikte sunulmaktadır. Türkiye, Bosna Hersek, Sırbistan ve diğer ülkelerdeki Boşnak nüfusları ve entegrasyon seviyeleri karşılaştırılmaktadır. Bu tablo, Boşnakların farklı ülkelerdeki durumunu anlamamıza olanak tanır. Türkiye'deki Boşnaklar, beş ile sekiz milyon arasında bir nüfusa sahiptir. Osmanlı'nın gerileme döneminden itibaren Türkiye'ye göç etmişlerdir. Boşnak kültürü, yemekler ve gelenekler aracılığıyla yaşatılmaktadır. İstanbul, Bursa ve İzmir gibi şehirlerde yoğun olarak yaşamaktadırlar. Bosna Hersek'teki Boşnaklar, yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin kişilik bir nüfusa sahiptir. Boşnak kimliği burada en güçlüdür ve resmi dil Boşnakçadır. Etnik bölünmeler nedeniyle karmaşık bir yönetim yapısı bulunmaktadır. Sırbistan'ın Sancak bölgesinde yaklaşık iki yüz elli bin Boşnak yaşamaktadır. Novi Pazar, Tutin ve Sninika şehirlerinde yoğunlaşmışlardır. Boşnak kimliği korunmakta, ancak zaman zaman Sırbistan hükümetiyle gerilimler yaşanmaktadır. Karadağ'da yaklaşık seksen bin Boşnak yaşamaktadır. Boşnaklar, Karadağ'ın kuzey bölgelerinde yoğunlaşmıştır. Karadağ, Boşnakları tanımakta ve Boşnakça resmi dillerden biridir. Kuzey Makedonya'da on yedi bin ile yirmi beş bin arasında Boşnak yaşamaktadır. Skop ve Makedonski Brod gibi bölgelerde yoğunlaşmışlardır. Boşnaklar, Kuzey Makedonya'nın toplam nüfusunun yüzde birinden azını oluşturmaktadır. Hırvatistan'da otuz ila kırk bin arasında Boşnak yaşamaktadır. Zagreb ve diğer büyük şehirlerde varlık göstermektedirler. Küçük bir topluluk olmalarına rağmen Boşnak kimliğini korumaktadırlar. Kosova'da yaklaşık otuz bin Boşnak yaşamaktadır. Prizren ve çevresinde yoğunlaşmış bir Boşnak topluluğu bulunmaktadır. Bu topluluk, Boşnak kimliğini ve kültürünü korumaktadır. Slovenya'da yaklaşık elli bin Boşnak yaşamaktadır. Genellikle işçi göçüyle buraya yerleşmişlerdir. Boşnaklar, kültürel kimliklerini koruyarak Slovenya'da yaşamlarını sürdürmektedirler.
Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Avusturya ve İsveç'te önemli sayıda Boşnak yaşamaktadır. Almanya'da iki yüz elli bin, Amerika Birleşik Devletleri'nde iki yüz bin, Avusturya'da yüz bin ve İsveç'te altmış bin Boşnak bulunmaktadır. bin dokuz yüz doksanlardan sonra savaş nedeniyle göç etmişlerdir. Mehmedi Bek Kapetanovi Lubuak'ın sözü, Boşnakların dayanıklılığını ve kültürel miraslarını vurgulamaktadır. Taş çatlayabilir ama Bosna kalır ifadesi, Boşnakların tarih boyunca karşılaştıkları zorluklara rağmen kimliklerini koruma kararlılığını simgeler.